İnsanları korkutmamak için siyasiler şeyler olayı bastırmaya çalışıyorlar ama hayatın gerçekleri öyle değil. Amerika için de değil. Bakın dün gelen enflasyon biliyorsunuz sonrasında Powell işte senatoda menatoda soruları cevaplıyor. Enflasyon kontrol altında diyor. Arkadaşlar son 4 aydır üst üste umulanın üstünde geliyor enflasyon. Aynısı düşerken geldiği zaman ne diyorlardı? Tamam enflasyon 2'ye düşmedi ama düşüş trendine girdik. Peki 4 aydır artış trendine girdiğini hiç neden söylemiyorlar? Artış trendine girdi Amerika'da enflasyon. 4 aydır peş peşe artıyor. %5'e doğru gidiyor. 2, 3, 4 öyle gidiyor yani. Şimdi dolayısıyla Amerika'nın enflasyonu da altını hesaplarken hesaba katmamız lazım. Yani zaten normalde hep 7 de benim için ortalaması. Onlar 4'tür, 3'tür, 5'tir. Onlar resmi. Ena gigi, aga nigi olmayan tünik giyenlerin, tünik kıyafet giyenlerin enflasyonu Amerika'da. Dolayısıyla yoksa benim açımdan 7'dir her zaman. Nereden biliyorum? Altının yılların ortalama yıllık getirisi %7. Sen eskiden dolar altına bağlıydı 1970'li yıllara kadar. Altın o kadar arttı. Böldüğün zaman yıllık 7-8'e geliyor. Yani maalesef dolar cinsinden. Dolayısıyla bu sene de dolarlar %7 civarında eriyecek. Bu net yani. Siz orada 3, 4, 2 çıkabilir. Ben size gerçek hayattan bahsediyorum. Sanal dünyadan bahsetmiyorum. Şimdi dolayısıyla altın sadece koruyor. Sadece koruyor derken diğerleri koruyamıyor ki, kazandırıyor gibi gözükse de. Yani borsalar şöyle, dün koydum işte Twitter'da. Yani altın cinsinden S&P böyle böyle gidiyor. Bu rekor kırdığı dönemde gidiyor altın cinsinden. Bakın içinde TL kuru falan yok, dolar kuru yok. Dolayısıyla ve şişkin mi, daha düşme ihtimali var mı borsaların? Borsaların düşme ihtimali altının çıkma ihtimalinden çok daha yüksek Amerika'da. Size öyle söyleyeyim. Bu sene için konuşuyorum. Çünkü orada da işler işte kurcaladıkça ne yapıyorsun? Manipüle ettikçe, yok gümrükle yapalım, bununla yapalım. İşleri siyasiler daha güzel yapamaz arkadaşlar. Daha beter ederler. Better ederler. Yani better İngilizce çok iyi demek. Çok better, beter böcek gibi yaparlar. Onun için söylüyorum.